Günaydın. Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz kalktık, çayımızı demledik, evimizi toparladık. Alaras çizgi film eşliğinde boyama yapıyor. Hemen şöyle size Alaras'ı göstereyim.
Anne ben yapar. Anne ben.
Günaydın teyzeler der misin?
Anne bab. Dört.
Evet. Ya, günaydın teyzeler der misin?
Anne anne.
Ben boyama yapıyorum de.
Anne dört. Dört.
Dört emmem ama. Hayır. Fırçan nerede? Fırçala yapacaktın ya.
Dört dört. Dört.
Fırçala yapmayacaksın mı?
Bir daha. Tamam da.
Aa, hepsi dökülüyor işte. Almaz burayı. Bir sürü boyama. Çok seviyor. Aşırı seviyor.
Anne.
Efendim. Düştü mü? Kaldıramadın mı? Kaldır.
Anne. Anne.
Bakayım. Ver. Hoppa. Tamam mı?
Tamam.
Sabah sabah. Canı boya yapmak istemiş. Daha kahvaltı bile yapmadı. Erkenden uyandı. Boyalarım da boyalarım.
Ne?
Yine düştü. Heh. Gördün mü? Hepsini çıkarırsan böyle olur. Buradan alman lazım. Ne istiyorsan buradan alman lazım. Allah! Bugün günümüz böyle işte. Kahvaltı hazırlığı. Sabah öyle bir tempola uyandık. Alaras'ın durmaması. Çok güzel ilerliyorduk aslında. Sonra bir şey istedi benden. Onun adını bulamadım. Yani ne olduğunu bulamadım. Bir şey diyor. Değişik bir şey istedi. Bulamadım. Her neyse dedim. Bak şimdi içeride beni bekliyor. Hemen kahvaltı hazırlığımı yapayım. Mutfağı temizleyeyim. Çünkü akşam ben ocağımı temizlemeden uyudum. Yapacak bir şey yok. Bazen olur. Çünkü ben paşamı cihaza bağladığım için bak bağlayacağım. <laughs> Hiç durmuyor. Hiç. <laughs> Gerçekten hiç durmuyor. Efendim. Hemen geliyorum.
Sürekli oyun yapalım mı? Oyun yapalım. Aslında oyun yapalım mı dediğinden kastı ben mutfakta durmayacağım. Ben içeride hiç yani dışarı çıkmayacağım yanında. Akşam da geç saatte uyuyunca bulaşıkları hallediyorum ya. E ben de ocak bu sefer akşamdan kaldım. Şimdi hemen alelacele patates haşladım. Bundan Airfryer'da yaptım. Airfryer'da yaptım. Söyleyemiyorum adını, neyse. Onu da yaptım işte. Çünkü benim paşamın daha çok ilgiye ihtiyacı var. Onu su kaynatmakla vaktimi öldüremem. Onu ayarlıyorsun. Hop kendi kapanıyor. Burada ocakta suyu mu kaldı? Aman şey mi oldu? Taştı mı yandı mı derdim yok. İyi oluyor. Şimdi e, biz bunu böyle zeytinyağı, maydanoz, taze soğanı böyle bölüyoruz. Limonla bir karıştırıp sabahları oh mis gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Sadece öyle şey tuz koyup yapmıyoruz.
Anne, hadi bata.
Beraber keselim. Evet.
Hadi bata.
Peynir.
Anne tamam.
Hadi gel. Ver bana ver. Bir ver.
Anne ben. Anne ben.
Peynir. Peynir tam büyük peynir işte. Kafanı biraz düzeltir misin? Hanginden? Bundan mı?
Ben.
Tamam. Peynir vermem, tamam. Al. Tamam, tamam, peynir. Tuzlu mu peynir?
Anne.
Tamam.
Baba
Ben sana, ben sana başka peynir alayım bugün, tamam mı babacığım?
Baba.
Peynirimiz bitmiş.
Senin peynir ben bir tane.
Baba.
Efendim babacığım? Evet, tuzlu peynir, evet.
Tuzlu peynir.
Annen e, markete gidecek ya.
Tamam.
Bugün gittiğimizi alalım, tamam mı?
Tamam.
Senin sevdiğin peynir evde bitmiş.
Hem krem peynir hem labne alalım, tamam mı? Aman hem süzme peynir alalım hem labne alalım. Loru da sevdiydi o loru.
Lor da alırız.
Hmm, o loru.
Loru seviyor.
Loru seviyordu.
Anne
Tamam, sesini açacağım şimdi. Bekle sen. Sen yemeğini ye.
<laughs> Ellere bak.
Ellere.
Anne.
Hey.
Açayım.
Tamam, açsın babası şimdi. Kumandayı bulalım.
Nerede kumanda?
Allah Allah, kumanda.
Baba.
Kumandayı gördün mü?
Dur.
Kumandayı gördün mü sen?
Kumandayı gördün mü sen?
Evet.
Nerede?
Anne dur dur.
Evet.
Tamam.
Ah. Kahvaltılar yapıldı. Hemen fizik tedaviye gelindi. Ali Aras içeride.
Kolu yukarı kaldırsana bir. Kaldır. Bana bir tane çak. Ay terledin mi? Üstünü çıkartalım mı? Evet. Ama dur popoyu kaldır da öyle. Hop sen ayakta dur, ben çıkartıyorum.
Közlenmiş patates yemiş Ali Aras. Doğru mu bildik?
Efendim?
Doğru mu bildik?
Közlenmiş patates mi yedi?
Anlamadım.
Közlenmiş patates mi yedi?
Ee, evet, yok yok yemedi.
Nasıl yemedin?
O yumurtalı ekmek yedi.
Kafayı dik tut. Kafayı dik tut.
Hoppa popoyu ittim.
Ya kıyafet beğenmedik.
Box'ı getirin, box'ta duracak mısın ayakta?
<laughs>
<laughs> Hayır deme. Evet.
Evet.
De.
Kaldır popoyu.
Evet de.
Bak uçuyorum var.
Ben kendim de yedim de yumurtalı ekmeği de.
Elini de bir kaldırsana. Hadi elinin saçına dokun. Elinin saçına dokun bak bak. Bak orada ne var. Bak orada ne var bak.
Tut bakayım saçından.
Alaras. Alaras.
Saçından.
Pik pik yap. Eren'in burnuna. Eren bu pik.
Eren'e.
Otobüs geldi ya.
Sen de bir otobüs, taksi,
Eren'in burnuna.
Eren'in burnuna.
kamyon, jip, bip.
Bak sen yapmasan ben yapacağım. Sen yapmasan ben yapacağım. Yap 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 yap.
Bip.
Bip.
Bir daha. Bip.
Bip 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 bip.
Bip. Bir de alnından öp bir de. Bir de alnından öp.
Ay.
Bip.
Araba.
Hadi yap yanama.
Geldi.
Önce yanama. Önce yanama bak, bu yanama. Getir elini, getir elini. Araba, kamyon, taksi, jip, bip.
Hayır bak diyor ki sana araba geldi kornaya bastı bip bip
Evet.
Ha, pardon.
diyor yani. Aa.
Ben, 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 ben Çinli horoz biliyorum.
Aa. Ben <laughs> Hadi gel araba geldi kornaya bastı bip bip yapacağız.
Hadi yapalım.
Yap hadi. Yap hadi. Evet. Evet. Kornaya. Kornaya bastı. Bip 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 bip.
Bibi. Tut. Tamam. Haydi bakalım. Akşam yemeği hazırlığına başladım. Tüm ekip arkadaşlarım topladım. <laughs> Ay. En zor da ne? Akşam yemeğini ne yapacağız? Sorusu. Allah'ım neyse. Bugün erişteli yeşil mercimek yapıyoruz. Yanına ne yaparım bilmiyorum ama şu anlık şunu yapayım da yanına düşünür. Şimdi makarna yapsam içinde zaten erişte var. Pilav yapsam olmaz. E zaten hem yemek hem çorba. Yanına bir salata yapalım geçelim ya. Vallahi bunu buldum. Ne yapayım? Bugün çok yoruldum zaten. Ay, bugün Alaras'ın bir ağlamaları, bir zırlamaları bu aralar var ya, çok fena ağlıyor. Bir de bana evirip veriyor. Sana dedim. Getir dedim. Bir de küsüyor. Dudağını bürüştürüyor. Şu soğan ikilemiş. Yarısını koydum. Yarısına şöyle ufak ufak böleyim de ağza büyük büyük gelmesin.
Şey yapacaktım. Ee, ne onun adı? Köfteli patates yapacaktım. Çok uğraştıracak şimdi. Hem kıyma da yoktu. Ya çıkarmadım dolaptan. Dondurucudan. Hemen dedim en pratiğinden baktım. Eriştem var. Yeşil mercimeğim de var. Ev halkına sordum. Ali Aras zaten anlamıyor. <laughs> Alparslan'a sordum. Olur dedi. Ne zamandır da yemiyoruz dedi. Ah dedim. Heh, tamam. Eh, böyle oluyor. Yok deme dedim. Yok dedin mi olmuyor. Bak tıntık tıntık yapıyorum. Çünkü Ali Aras bunu yediği zaman ağzına gelmesin soğanlar. Buluyor. Ama gözüm yaşlandı mı? Yaşlandı. Ah soğan ah. Salçalarımı da koyayım. Çok şükür bugünün yemeğinde karar verip yiyeceğiz. Yarın Allah kerim. Neden biz bayanlar böyleyiz? Vallahi sabah kahvaltısı düşün, akşam yemeği düşün, gün içinde yapacakları düşün, çamaşır atmayı düşün, evi temizlemeyi düşün. Düşün de düşün. Biraz kavrulsun. Ben mercimeği kaynar suda bekletiyorum. İyicene böyle suyunu şeyini yani karası çıkıyor. Ondan sonra yapıyorum. Yani hiç kaynatmıyorum. Sıcak suya koyuyorum. Öyle bekletiyorum bayağı bir. Şişiyor. Ondan sonra güzel oluyor böyle.
Hem tencere batmış olmuyor. Tencere batır, bir daha yıka kaynattığında. Ya çok dağılıyor.
Siparişlerim geldi aşkım.
Ha.
Aleyhasın daha doğrusu.
<laughs> Aras söyledi. Kapıyı duyuyor. Kapının tıklatmasını, her şeyi duyuyor. Ben bazen e, babası öbür odadan sesleniyor, duymuyor.
Dedesi nerede? Dedesi nerede?
Kapı tık mesela şey yapıyor, duymuyorum. Ama anne, babam, anne kapı hemen duyuyor.
Artık dedesinden sipariş de veriyor.
Aa. Ya şey, Ali Aras her peyniri yemiyor. Sabah e, aldığımız böyle basma peynir var. Onu çıkardım, yemedi. Tuzlu geliyor ona. Burası tamamdır. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra eriştemi dökeceğim. Çünkü eriştem hemen dağılıyor. Oh, mis gibi. Vallahi çok seviyorum. Bu <laughs> yemeğin bende bir anısı var. Şöyle erişteli. Erişteleri de ev yapımı. Buzluğumda tutuyorum. Ben böyle bekarken annem böyle erişte yapardı. Yani şey, mercimek yapardı. İçine erişteyi doldururdu. Ben de çok kızardım. Ya bir gün de şunu eriştesiz yap. İçine bazen de şehriye koyardı. Şehriyesiz ve eriştesiz yap derdi. Tamam mı? Ben böyle eriştelerini ayırırdım. Ya da şehriyeleri ayırırdım. Böyle mercimeğinden yemeye çalışırdım. Bir gün bana yaptı. Ama hiç erişte falan koymam. Sadece bunu yapmış böyle domates salçalı. Aldı. Ay bu ne be dedim. E sen böyle istiyordun ya dedi. <laughs> Bugün de onu yapınca anam aklıma geldi. Sen yani bunu görsen hani sen erişte koymayacaktın ya der. O zaman yani şimdi mesela bu hoşuma gidiyor. O zamanlar neden öyle diyordum ben de bilmiyorum. Mutfağımı toparlayayım. Salçamı dolaba koyayım. Şunlar döküldü. Şey olmuş birazcık buzlukta ya, çıkınca iyi olmadı. Onun içine koymayayım dedim. Çünkü çok döktüm. İyicene çok olmasın. Bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Abonesiniz. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yok, evet. Taşma. Taşma.